Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı işgalden sonra dünya genelinde uygulanan yaptırımlardan yayın kuruluşları da etkilenmiş. Avustralya Rusya Today yayın yasağı getirmiş, Moldova ise Sputnik'i yasaklamıştı. Avrupa Birliği Rusya ve ona yardım eden Belarus'a yönelik yapılan yeni yaptırımları duyurdu. Konuşmasında Avrupa Birliği hava sahasını Rus uçaklarına kapatacaklarını açıklayan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen Rus yayın kuruluşlarına değindi. Sputnik ve Rusya Today ile bunlara bağlı medya kuruluşlarının Avrupa Birliği yasaklanacağını bildiren Leyen, Kremlin'in medya makinesini Avrupa Birliği yasaklayacağız. Devlete ait Rusya Today, Sputnik ve yan kuruluşları, Putin'in savaşını haklı çıkarmak için artık yalanlarını yayamayacaklar dedi. Belarus'a da yeni ekonomik yaptırımlar uygulanacağını belirten Leyen, daha fazla Rus milyarderini kara listeye alacağız dedi. Öte yandan yapılan açıklamada, Avrupa Birliği Komisyonu'nun tarihinde ilk kez savaştaki bir ülke için silah alımı ve teslimatını finanse edecekleri de açıklandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.